Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya sadat ashab Resulullah. Meded ya meşayihina destur, ya Şeyh Fazla, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkar vel baghi ya'idukum leallekum tezekkerun. Allah Azze ve Celle bu ayeti her cuma günü okuyoruz. Biz burada Türkçesini söylemiyoruz ama bütün camilerde bunun Türkçe manasını da söylüyorlar. Allah iyiliği emreder. Her türlü iyiliği emreder. Akrabayı, yakınlık, akrabayla beraber olmak, akrabayla birbirlerine sevmek, adaleti, ne iyilik varsa onu emreder Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle emrettiği bu, men ettiği de kötülük. Kötülük dediğimiz her türlü kötülük. Kötülük nedir? Günah olan şeyler hepsi kötüdür. İçkidir, kumardır, zinadır, her kötülük, çirkinlik Allah men eder onlardan, onları yapmaktan. Şimdi Allah men ettiği şeyi kim kabul eder? Şeytan. Şeytan ve ona tabi olan, şeytana tabi olanlar ona meyleder, onu güzel görür, onu yapar. Peygamber Efendimizin yolunda olan insanlar onu yapmaz. Onu sevmez. Bilakis onlar emrolan şeyi yapar. Burada kim olursa olsun bir kötülük yapınca kendini biraz korusun diye falanca insan bunu müsaade verdi der. Bu müsaade var demiş.
Derler. O yaptığı rezilliğin 100 misli daha ceza görecek o insan. Allah'ın emrettiğini eder. Allah'ın evliyaları, Allah'ın sevgili kulları hiçbir kötülüğe müsaade etmez. İnsanlar Allah yoluna gitmek ister. Şeytan insanları şehvet yoluna sürükler. Onu da destek olarak bu mübarek böyle söyledi, izin verdi diye. Üstüne üstlük yalan da söylerler. Hiçbir zaman kötüyü emretmez Allah'ın yolunda olan insanlar. Ama nefisleri hasta olan, nefislerine uyan insanlar her türlü kötülüğü yaparlar. En büyük kötülük de yalan. Yalan ne sahisi ne şeyi güzel değildir. Çünkü bir yalana alıştı mı insan her şey yalan olur. Allah sevmediği bir sıfattır. Peygamber Efendimizin sevmediği bir sıfattır. Bu yola gelinmiş, Allah yoluna dönmüş insan nefsini terbiye edecek. Nefsinin arzularının arkasında gitmeyecek. Nasıl? Yani hayat boyu şey yapıyor. Yok, Allah sana helal şeyler vermiş. Helal yaparsan günaha girmezsin. Sevap alırsın. Ama onun tersini yaparsan senin çekeceğin var. Bir de başkalarına kötülük yaptığın gibi ne kadar insanlar kötülük yaparsa o da senin boynuna oluyor. Bir insanı sapıttıysan bir insan, iki insanı o da hepsi hem onlara günah alıyor hem sana katmerleniyor.
Az önce hutbede de okuduğumuz gibi hayır ne kadar hayır kendi için yaparsan ahirette onu bulacaksın, ondan çok daha fazlasını bulacaksın diyor Allah Azze ve Celle ayette. Hadis-i şerifte buyuruyor ki cehennem saklanmış, gizlenmiş. Neyle? Önünde şehvetlerle. Şehvetine tabi olan gider gider cehennemi görmez. Çünkü kapalı şehvetine, onu şey yapınca cehenneme düşer. Cennet de zorluklarla kapalı. İnsanlar zordur diye yapmak istemez. Yaparsan o zorlukları aşarsın, cennete girersin. Öteki türlü şehvetin peşinde düşersen cehenneme gidersin. Şimdi bütün, ne için bunu söylüyoruz? Bütün dünya derdi şehvet. Bu Yahudinin bilmem bu bütün şeytanın askerleri, şeytanın ahbapları, şeytanın müritleri sırf dünyayı, bütün milleti şehvetle zapt etmişler, esir etmişler. Müslümanı, Müslüman olmayanı. Müslüman olan fetva arar bir şey yapsın diye. Fetva bulamazsa şeyh söyledi bize böyle yapabilirsiniz diye. Şeyhi bile karıştırıyorlar o işlere. Şeyh katiyen nefsine uy demez. Nefsini ez der. Gebersin nefis. Şehvet peşine gittin mi bir şey mi olursun? Rezil olursun, rüsvay olursun, sonun harap olur. Nefsini zapt edeceksin. Allah sana ahirette onun karşılığını verecek, hem de ummadığın kadar.
Allah'ın katında en sevdiği insan şehvetini zapt eden gençtir. Allah yolunda olan gençtir. En buğz ettiği insan yaşlı, şehveti peşinden koşturan insandır. Ona Allah'ın laneti var. Doğrudan Allah lanet etmiş o insanı. Ona ne bakar ne eder, cehennemin dibine kadar gider. Bu da işte gençlikten öğrenmek lazım ki, çünkü bu nefis seni Allah eline aldığı mı ta ölene kadar senin üstüne biner. Kurtulamazsın. Bu büyük bir imtihandır herkese. Herkes o imtihanı geçmeye mecburdur. Bir sırf sende değil, herkeste var o. Çünkü bu son zaman, ahir zamandır şimdi. Şeytan ne kadar şeytanlığı varsa çıkarmış. Dünya onun elinde şimdi. Ta ki Mehdi Aleyhisselam çıkana kadar ki şimdi onun elinde. Hakimiyet dünya şimdi şeytanın elindedir. Başka bir şey değil. Bunu şey söylüyoruz. Kimseden de herkes de biliyor bunu. Kimse yok diyemez. Her tarafta şeytan var. İnsanlar biraz bir şey oluyor, korkuyor. Acaba ne yapacağız, ne edeceğiz diye, bu dünya hali ne oldu? Ondan korkma. Korkacaksan sen kendi nefsinden kork. Otur oturduğun yerde, Şeyh Efendi zaten söylemişti, böyle bir haller olunca herkes evinde erzağını 2 aylık, 40 günlük bir erzak yapsın. Otursun evinde, bir şey olmaz dedi. Allah'tan beraber olduktan sonra korkma. Korkacağın şey dediğimiz gibi nefsinin eline esir düşüp sen nefsin perişan etmesidir. Daha büyük kötülük. Yoksa bu dünya hali böyledir. Allah'ın dediği oluyor. Onun için dünyanın halinden korkmaya hiç gerek yok. Allah Azze ve Celle, or every Friday we read this ayah. İnna Allah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkar vel baghi ya'idukum leallekum tezekkerun. This is order of Allah. Allah ordering to be justice, to be generous.
To be good with your relative, to give for people, poor people. He ordering every good thing. This is order of Allah. This is order of Islam, who whole world now it is captured by shaitan, and they showing Islam as monster. And what is yasaklandı?
Forbidden.
What forbid in Islam, he is forbidding to do bad thing, to every bad thing Islam and Allah he is forbidding. And it is like this for everybody who are with Prophet sallallahu alaihi wasallam, is following Prophet and following Islam, following Sharia. Every good thing, it is order of Islam. But now whole world captured by shaitan and his army. Everywhere, no place in this world not captured with this shaitan and his army. And they are ordering every bad thing, every bad acting, every thing against Allah order, they are ordering. But people, all they are following, especially they are by making whole world, they are running after their desire, the animal desire. Whole world captured by this. They are nothing as thinking under downstairs. This is what their whole world is. Muslim, non-Muslim, everybody, they are thinking for this. And this is Allah forbidding.
What we will do, our ego, they like this, we must follow. No, this is what you mustn't follow. Allah order, you must, if you want, Allah give for halal, not to be do every bad thing. And after they said, Sheikh, he allowed us to do this, this even they are doing this. From here, I am saying to everybody, Sheikh not order anything against Sharia, not anything allowed to do what your ego like. This is lie. Who are saying this or doing, they will be punished for everybody. They are make them to go out of the way. They will be punished also one more for themselves. So Islam, they're forbidding especially lying, and they are lying for Allah, for Prophet, for Sheikh. They are lying on his tongue, and he didn't order. He is just following Sharia, he is following order of Allah. Who are saying Sheikh order, not order, allowed, they are liar, and Allah cursed them. The most important thing to be honest, and Allah love honest people, and He is Allah the most beloved one for Allah. Young people who are there kept their desire and following order of Allah. This is the most beloved people for Allah. And the most cursed one, old people who are there running after their desire. They are not finished, they cannot finish from this, because they are from younghood following their desire, and so ego not leave them until they will die. And people, they, as we said, whole world captured by this end of time, by shaitan and his follower.
Until Mahdi alayhi salam coming, it's still like this. So we must be not afraid from what will happen now in the world. There are many people, they are asking what we sell house, we run away, where will you will run away? Maulana, he was saying for whole people, don't go out of your house. You put your 2 months, not for 2 years, 2 months food you can put in your house. You can use it anyway. Not to make this, there is even this, in this, there is crook people, they're trying to make people to take benefit from people from this situation also. Don't believe for these people. And don't afraid from anything, just like this, because Maulana is saying, if anything happen, you stay in your house and you will be safe. And don't afraid from this, afraid from your ego. The ego, it is more worse than whole war. Because in war, maybe if anything happen, in Akhirah you are shaheed or what Allah, right, Allah, He will know better than you. But if you follow your ego, you will be loose in Akhirah also. So don't follow and who are they lying on tongue of Awliya Allah or Mashayikh, they will be a very bad situation for them. Don't think Maulana, he's passed away and he will finish. No, he was acting, mashallah. And who doing this, they will be regretted to what they do. So don't follow your ego. ومن الله التوفيق. الفاتحة.
Yani.